Dostlar, bugün Çatak'taki dostlarımızı doyuruyoruz. Hadi afiyet olsun. Oh, mis gibi. Et sularından mama.
Hadi yiyin bakalım. Hadi yiyin. Hadi hadi. Hadi yiyin.
Gel gel kuzum, gel sen de gel.
Kuzum gel. Yavruların var senin, gel.
Heh, aferin. Aferin, sözde dinlermiş. Aferin, kaçma, gel gel.
Kaçma kaç, yavrularına götürüyor.
Evet, bence de yavrusuna götürüyor ekmeği.
Yavrusuna götürüyor. Hadi yiyin bakalım.
Oh, bitirdi.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. Yiyin, yiyin yavrular.
Sarı oğlan gel, nereye gidiyorsun sarı oğlan?
Kavga etmeden yiyin ama.
Heh.
Kavga yok.
Gel kuzum gel, gel sen de. Gel, tamam uzaklaştım ben, tamam korkma gel. Gel sarı kız, hadi git ye. Niye yemiyorsun? Bak Can sana gelecek, o sana gelecek. Bakar mısın? Bak o senden işi.
Aşkım. Aşkım.
O senden işi bak.
Aşkım.
Arkadaki yavruya götürdü ekmeği.
Aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım.
Kıyamam ya. <laughs> Aferin size.
Aferin benim çocuklarıma.
Evet. Hadi sarı kız sen de git ye.
Aferin benim çocuklarıma. Hadi koş ye. Hadi koş ye.
Oh. Evet dostlar. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize dikkat edin.